Danimarka Meclisi'nin açılışını ilk kez bir kadın başbakan yaptı. Avrupa'nın umudu olan Almanya'da Başbakan Merkel eleştiriliyor. Yunanistan'da hükümetin memurları işten çıkaracağını açıklaması ülkeyi ayağa kaldırdı. Alman siyasetinde yeni moda Korsanlar Partisi mi? Korsanlar anketlerde %8'e ulaştı. İngiltere hükümeti göçmenlik yasasının değiştirileceğini açıkladı. Suç işleyen yabancılar sınır dışı edilecek. Almanların %80'i asgari ücret uygulaması istiyor. Alkol tüketimi raporu gençlerin alkol batağında olduğunu gösterdi. Bu haberler şimdi Samanyolu Avrupa Haber'de.
Samanyolu Avrupa Haber'den mutlu akşamlar sevgili seyirciler. Bugün 5 Ekim 2011 Çarşamba. Avrupa'nın gündemiyle Samanyolu Avrupa Haber'de karşınızdayız. Sevgili seyirciler, Danimarka Parlamentosu yeni yasama yılında yeni hükümetle başladı. Mecliste ilk kez bir kadın başbakan açılış konuşması yaptı. Meclisin açılışında Liberal Parti'den ilk kez milletvekili seçilen Fatma Yeliz Ökten ve Sosyalist Halk Parti milletvekili Özlem Sarı Çekiç de salondaki yerlerini aldılar.
Danimarka Başbakanı Helle Thorning-Schmidt hükümet programını okurken yabancılar yasasında yapılacak değişiklikler üzerine ağırlık verdi. Başbakan Schmidt, önceki hükümetin yabancılar yasasına getirdiği kısıtlamaları kaldıracaklarını söylerken, yeni hükümetle birlikte her şey değişecek, tüm partilerle işbirliği yapmak istiyoruz dedi. Önceki hükümetin aile birleşimine getirdiği engeller ve puan sisteminin kaldırılacağını vurgulayan Başbakan Schmidt, ülkemizde yaşayan göçmenlerin kendilerini bizden biri olarak görmeleri sağlanacak, yaşadıkları bölgelerde huzur içinde yaşamaları sağlanacak dedi. Başbakan Schmidt meclise yaptığı konuşmada, göçmenler politikasını güçlendireceğiz, iş dünyasını, ihracatı güçlendireceğiz, Avrupa Birliği ile işbirliğimizi devam ettirirken muafiyetlerimizi gözden geçireceğiz. İsrail'in güvenliği ve varlığının korunmasına destek verilirken Filistin üzerindeki ambargonun kaldırılması ve Filistinlilerin huzur içinde yaşamalarına destek vereceğiz dedi. Fatma Yeliz Ökten, Başbakan Schmidt'in konuşmasını değerlendirirken hükümetin yabancılar yasası konusunda verdiği çok söz var dedi.
Birçok vaatler var bence konuşmasında. Seçim kampanyasında da alıştığımız için bu vaatleri ne kadar tutacak? Yani şu anki siyasetlerinde belli. Bu kadar tuttu. Acaba bundan sonrası ne kadar olacak?
Özlem Sara Çekiç ise Başbakan Schmidt'in konuşmasını çok beğendiğini belirterek bizim 10 yıldır özlediğimiz bir konuşma olduğu ifadelerini kullandı.
İlk önce yabancılar artık Danimarka'da bir sorun olarak ifade edilmeyecek. Onun dışında Danimarka vatandaşlığı, oturma izni, çifte vatandaşlık gibi çok güzel yeni yasalar gelecek ve bunlar da inanılmayacak kadar mutluluk verici şeyler.
Avrupa'nın gündeminden borç krizi düşmüyor sevgili seyirciler. Bir tarafta Yunanistan'ın iflas edip etmeyeceği tartışmaları, diğer taraftan başta İtalya olmak üzere diğer Avrupa ülkelerinde borç batağının giderek derinleşmesi birlik liderlerini kara kara düşündürüyor.
Avrupa Birliği'nin gündeminde borç krizi var. Kredi Derecelendirme Kuruluşu Moody's'in İtalya'nın bugün kredi notunu düşürdüğünü açıklaması tartışmaları alevlendirdi. Krizin aşılabilmesi için diğer Avrupa Birliği ülkelerinin umudu birliğin ekonomik olarak motoru konumundaki Almanya. Başbakan Merkel ise ülkede tartışmaların odağındaki isim durumunda. Yunanistan'ın iflasının önüne geçmeye çalışan Merkel, bugün Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı Jose Manuel Barroso ile görüştü. Euro'nun geleceği Almanya'nın geleceğidir diyen Merkel'e hükümet ortağı FDP ve kendi seçmenlerindense itiraz sesleri yükseliyor.
Şimdi Yunanistan iflas etse bile EU para biriminden çıkmıyor. Çıkamıyor daha doğrusu. Kendisinin çıkış vermesi lazım. O da çıkmaz herhalde büyük ihtimalle. Drahmiye dönecek hali yok. He?
Stern dergisi tarafından Forsa şirketine yaptırılan bir anket ise Almanların %54'ünün eski para birimleri markı geri istediğini gösteriyor. Üniversite öğrencileri veya mezunları arasındaysa bu oran %37'ye düşüyor.
Hazinesinde memurlara ödeyecek maaşı kalmayan Yunanistan'da Başbakan Papandreou 100 sene sonra Yunanistan tarihinde ilk defa memurların işine son verileceğini açıkladı. Açıklama üzerine Yunanistan'da halk sokaklara döküldü. Ülkenin tamamında 24 saatlik grevler nedeniyle hayat durma noktasına geldi.
Yunanistan Avrupa Birliği, Avrupa Merkez Bankası ve Uluslararası Para Fonu tarafından yapılacak 8 milyar euroluk yardımın önünün açılması için ülkedeki aşırı sayıdaki memurların bir kısmının işine son verilmesi gerekiyor.
Διαβούλευση θα κάνουμε και με εσάς, με όλους σας.
Başbakan Yorgo Papandreou'nun üçlünün şartının yerine getirileceğini açıklamasının ardından ülkede zaten uzun süredir devam eden protestolar had safhaya ulaştı. Hava yolları ve tren yollarının tamamen durma noktasına geldiği ülkede öğretmenler ve doktorlar da sokaklara döküldü. Ülke genelindeki protestolarda meydanlar göstericilerle doldu. Hükümetin iflaslar boğazından kurtulabilmesi için 6,5 milyar euro tasarruf etmesi gerekiyor ve bu nedenle 30 bin memurun işten çıkarılması planlanıyor.
Διχαστικά δημοψηφίσματα, κύριε Σαμαρά.
Atina'nın Zintagma Meydanı'nda buluşan yüzlerce gösterici afişler ve bayraklarla hükümeti protesto ediyor. Gösterilere sendikalar, dernekler ve vakıflar destek veriyor. Meydanda güvenlik önlemleri had safhaya ulaştı.
Almanya'da anketler Berlin seçimlerinde elde ettikleri başarıyla bir anda gündeme oturan Korsanlar Partisi'nin genel seçimlerde de başarılı olabileceğini gösteriyor. Korsanlar Sol Parti ve Hür Demokratların önünde %8'lere ulaşmayı başardı.
Korsanlar Partisi Almanya'da seçmenlerin sempatisini kazanmayı başarmış görünüyor. Rüzgarı arkasına alan Korsanlar, Stern dergisi ve RTL televizyonu tarafından yapılan anketten %8'le çıkmayı başardı.
Kann nichts denken, weil ich nichts genug weiß davon. Ja.
In Deutschland oder was?
Ja, die ist in Deutschland.
Nie gehört davon. Was ist das?
Ja, das ist für mich nicht relevante Piratenpartei.
Anket sonuçlarına göre Hükümet Partisi CDU %31, ana muhalefet partisi SPD %28, destek kaybeden Yeşiller %17, Sol Parti %7 ve son olarak FDP %3 oy oranı aldı. 2006 yılında kurulan Korsanlar Partisi gündemi meşgul eden euro borç krizi gibi konulara şimdilik çözüm önerileri sunmasa da özellikle devletin şeffaflaşması ve halkın yönetimdeki etkinliğinin artması fikirleriyle seçmenlerin oyunu kazanmayı başarıyor.
İyi görüyorum. Bu hava bir müddet gider. Sonra ne olur? Onu bilemiyoruz.
Wie es hier in Hessen ist, das wird man erst sehen bei der nächsten Wahl, ne?
Politikanın stilini değiştirmek istiyoruz diyen partinin genç lideri Sebastian Nerz, bütün eyalet meclislerinde ve federal mecliste söz hakkı kazanmak istiyor. Stuttgarter Zeitung gazetesine konuşan Nerz, partisini sosyal liberal olarak değerlendiriyor.
İngiltere hükümeti ülkede suç işleyen yabancıların sınır dışı edilmesinin kolaylaştırılacağını açıkladı. İçişleri Bakanı göçmenlik yasasının değiştirilerek suçluların Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin aile hayatı hakkını düzenleyen 8. maddesini istismar etmesini engelleyeceklerini söyledi.
İngiltere hükümeti ülkede suç işleyen yabancıların sınır dışı edilmesinin kolaylaştırılacağını açıkladı. İngiliz yayın kuruluşu BBC, koalisyon hükümetinde bu önerinin destek bulacağını bildirdi. İngiltere'de resmi verilere göre geçen yıl 100'den fazla yabancı suçlu 8. madde nedeniyle sınır dışı edilemedi. İçişleri Bakanlığı yetkilileri değişikliğin hükümetin istediği herkesi sınır dışı edebileceği anlamına gelmediğini, sistemi dengelemek istediklerini bildirdi. Bu arada 2003 yılında Iraklı bir kişinin arabasıyla çarptığı ve hayatını kaybeden Amy Houston'ın babası Paul Houston, karardan duyduğu memnuniyeti ifade etti. İbrahim tutuklandıktan sonra sınır dışı edilmek istenmiş ancak aile hayatının İngiltere'de bulunduğu gerekçesiyle ülkede kalmıştı.
Almanya'da hizmet sektörü çalışanlarını temsil eden Verdi Sendikası'nın başkanı Frank Bsirske, asgari ücret uygulamasına geçilmesinin an meselesi olduğunu bildirirken Federal Çalışma Bakanı Ursula von der Leyen, ileride halen uygulanan düşük ücret uygulamasını inceleyebileceklerini açıkladı.
Alman kamuoyu araştırma şirketi Infratest Dimap'ın Almanların %80'inin asgari ücrete destek verdiğini bildirdiğini aktaran Deutsche Welle, 27 üyeli Avrupa Birliği'nde 20 ülkede asgari ücret uygulaması bulunduğunu, ücretlerin arasında büyük fark olduğunu vurguladı. Bir Bulgar işçi ayda yaklaşık 122 euro asgari ücret alırken bu rakamın İrlanda'da 1461 euro olduğuna dikkat çekildi. Almanya işçilere yüzyıldan bu yana temel ihtiyaçları karşılamayı garanti edecek gelir isterken, Sendikalar Birliği'nin toplu iş sözleşmeleri uzmanı Klaus Matecki, asgari ücretin gerekli olduğunu söyledi. Matecki, asgari ücret uygulamasının mantıklı ve yerinde olduğu kanısındayız. Tam zamanlı bir işe sahip olan bir kimsenin hiç olmazsa alacağı asgari ücretle yaşamını idame ettirebilmesini istiyoruz, dedi. Alman İşverenler Birliği'nin ücret ve toplu iş sözleşmeleri uzmanı Rainer Huke ise asgari ücretin gerekli olduğu yönünde bir kanıt olmadığını söyledi. Huke, genç işsizlerin oranının daha yüksek olduğu bu ülkelerde toplu iş sözleşmelerinin etkisi asgari ücret uygulamasıyla azalıyor. Bunun sebebi ise başlandığında ödenen ücretlerin yükseltilmesi durumunda işlerin de daha zorunlu hale gelmesi, dedi. Alman Sendikalar Birliği'nden Matecki, işletmelerin her alanda maliyetini düşürmeye çalışacağını, buna bir sınır çizilmesi gerektiğini anlatırken, ücrette alt sınırı olması gerektiğini ve bunun da yasalarla düzenlenmesi gerektiğini söylüyoruz. Bu ücret saat başı 8 euro 50 senttir, dedi.
Alkol kullanımının giderek yaygınlaştığı dünyada birçok ülke alkolizmle mücadele için kolları sıvarken dünyada en çok alkolün Avrupa'da tüketildiği kaydedildi. Avrupa'da her 5 yetişkinden birisi ileri seviyede alkol sorunuyla boğuşurken Belçika'da yapılan bir araştırmada ise yüksek tahsil yapan öğrencilerin alkol bağımlılığını gözler önüne serdi. Buna göre her 4 öğrenciden birisi haftada bir kez sarhoş oluncaya kadar içki içiyor.
Birleşmiş Milletler'e bağlı olan ve toplum sağlığı ile ilgili uluslararası çalışmalar yapan Dünya Sağlık Örgütü'nün verilerine göre alkol tüketiminde Avrupa dünya lideri. İstatistiksel olarak Avrupalı bir vatandaş yılda ortalama 9,4 litre saf alkol tüketiyor. Bu rakam dünya ortalamasının çok üzerinde. Son 15 yılda Batı Avrupa'da alkol tüketimi azalma eğilimi gösterirken Doğu Avrupalılardaki içki alışkanlığının katlandığı ifade ediliyor. Avrupa Komisyonu için hazırlanan Avrupa'da Alkol Tüketimi adlı akademik raporda ise şu görüşlere yer verildi. 1970'lerin ortalarında 15 litre saf alkolle son zamanların en yüksek seviyesine ulaşılmış ve son yıllarda kişi başına yıllık 11 litre saf alkol tüketimiyle sürekli bir düşme eğilimi gösterse de Avrupa Birliği dünyanın en çok içki tüketilen bölgesi. 15-16 yaşındaki öğrencilerin yaklaşık tümü yaşamlarının herhangi bir döneminde sarhoş olmuşlardır. Bunların ortalama alkole başlama yaşları 12,5'tur ve ilk kez 14 yaşında sarhoş olmuşlardır.
Avrupa'nın batısında azalma eğilimi gösteren aşırı alkol tüketimi Avrupa'nın doğusunda her geçen yıl artış gösteriyor. Dünya Sağlık Örgütü, alkol sorunuyla boğuşan 53 Avrupa ülkesine gelecek 10 yılda alkol tüketimini düşürmeye yönelik bir strateji belirlemek istiyor. Öte yandan Katolik Leuven Üniversitesi'nin yaptığı bir araştırmaya göre Belçika'da yüksek tahsil yapan öğrencilerde alkol tüketimi oldukça yaygın. Araştırma neticesinde her 4 üniversite öğrencisinden birisinin haftada en az bir kez sarhoş oluncaya kadar içki içtiği tespit edildi.
Sevgili seyirciler, gün içerisinde yaşanan diğer gelişmeler haber türlü ekranlarınıza geliyor.
Hollanda, Türkiye ile ticari ilişkilerin 400. yılında büyük bir sürprize hazırlanıyor. Her yıl milyarlarca euro para kazandığı Lale'nin ana vatanının Türkiye olduğunu sonunda kabul eden Hollanda, bunu önümüzdeki yıl Venlo'da düzenlenecek Expo'da açıklayacak. Hollanda'nın Venlo kentinde 5 Nisan 7 Kasım 2012 tarihleri arasında düzenlenecek Floride Botanik Expo etkinlikleri çerçevesinde Lale'nin 150 yıl önce Türkiye'den gidişi birebir sembolize edilecek. Şubat ayında Antalya'dan 13 atın çekeceği faytona laleler yüklenecek. Yaklaşık 2 ay sürecek bir yolculuk sonucu laleler 150 yıl önceki güzergahından Rotterdam'a ulaşacak. Milyonlarca meraklı tarafından aylardır beklenilen yeni iPhone dün Londra'da hayal kırıklığına uğrattı. Apple'ın yeni patronu Tim Cook tarafından iPhone 4'ten 16 ay sonra tanıtılan yeni model, herkesin beklediği bir iPhone 5 yerine iPhone 4S oldu. iPhone 4'ün tasarım olarak neredeyse aynısı olan yeni iPhone 4S'in biraz daha hızlı işlemcisi, biraz daha uzun dayanan şarjı ve biraz daha iyi fotoğraf çekme özelliğinden başka yenilik olarak tek sunduğuysa ses kontrolü. Hayal kırıklığı bugün Apple firmasının hisselerine de yansıdı. Hayal kırıklığı, firmanın geçtiğimiz aylarda hastalığı nedeniyle geri çekilen kurucusu Steve Jobs'un yokluğunun şimdiden belli olduğu yorumlarına neden oldu. İngiltere'nin Nottingham kentinde bir şantiyeden iş makinesi çalan 34 yaşındaki Steven Reagan kendisini takip eden polisten kaçabilmek için elinden geleni yaptı ama lastik patlayınca yakayı ele verdi. Bir şantiyeden iş makinesi çalındığı haberini alan polisler helikopterle bölgede aramaya çıkınca hırsızın yerini tespit etmeleri zor olmadı. Polis helikopterini fark eden Reagan kaçabilmek için otoyoldan önce bir araziye girdi. Bir süre arazide seyreden Reagan ardından mezarlık bölgesine girdi. Birçok mezara zarar veren hırsız otoyolda kaçışını sürdürmek istedi ancak arazide patlayan lastiği nedeniyle durmak zorunda kalınca peşindeki polislere yakalandı. Almanya'da yapılan bir araştırmaya göre halkın %70'i Afganistan operasyonunun başarıya ulaşacağına inanmıyor. YouGov tarafından yapılan araştırma, halkın %68'inin bugünkü bakış açısıyla Almanya'nın Afganistan operasyonuna girmemesi gerektiğini düşündüğünü de gösterdi. Almanların %50,4'ü Alman askerlerinin misyonlarını tamamlamadan dönmemesi, %44,2'si ise derhal geri çekilmesi gerektiği görüşünde.
Avrupa'nın gündemini Samanyolu Avrupa Haber'de seyrettiniz. Bu haberlere ve daha fazlasına www.samanyoluhaber.eu adlı internet adresimizden, bizlere ise haber@samanyolutv.eu adlı mail adresimizden ulaşabilirsiniz. Yarın akşam yine aynı saatte görüşmek dileğiyle, iyi seyirler.